Yıldırım Şok kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Esençiyoruz. Arkadaşlar <coughs> bu bölümde başlıktan gördüğünüz gibi kendi ilk videomu eleştireceğim. Yani öyle neleri yanlış yaptığımı söyleyeceğim. Öyle ilk videomda. <coughs> Bu arada ben bağırıyormuşum gibi çıkabilir sesim. Ama aslında çok kısık sesle konuşuyorum. Neyse şimdi başlayalım.
Bu şimdi umarım beğenirsiniz. Küçük bir şey oluşturduğumu gördüğünüz gibi.
Bu şehri oluşturduğum günü hatırladım. Burun tıkanıktı. Bakın işte burada küçük şehirlere kasaba denilir diye öyle yanlış söylemişim yani. Öyle bu daha şehir olmamış, öyle küçük bir köy gibi bir şey olmuş yani. Burası sizi birazcık bekletiyorum öyle bu videoda. Burası. Sesim ayı gibi çıkıyor. Sandık bağımlısı oldum ya. Ama tamir edemedim. Ya öyle bu ya benim şu öyle bu güzel güzel kasaba Minecraft adlı çektiğim videoda çektiğim Minecraft'ta öyle suyun üstüne koşunca uçuyor. Yani kendisi öyle sanki iki kere zıplamaya basıp uçuyormuş gibi oluyor. Bakın oluyor. Gördünüz mü, oldu. Bu evi pat... Ben oradaki evi patlattım. Oradaki evi ben patlatmıştım, hatırlıyorum. Yanlışlıkla kalmıştım. Ama ben, ama ben hızlı iyileşirim. Ama o kadar hızlı da iyileşmem yani. Gidemedim ya. Bu kardeşim bu evi almıştı. Yani öyle benden almıştı, bu ev benim olabilir mi diye. Daha sonra ben yanlışlıkla bu evi patlattım. Yani öyle T N T falan düşmüştüm elimle. Sadece eğlence olsun diye. Ama yanlışlıkla öyle kardeşimin öyle banyo yaptığı yer çekik, çekiş şalter varmış öyle. Onun yan, yanına koydum. Ve T N T'ler patladı ve ev havaya uçtu. Böyle.
Wait. Ay. Ne oluyor?
Dondu.
Telefonda reklam çıktı. Telefona girdim de.
Burada öyle reklam çıkınca öyle oyun hakkında, tabii Minecraft satın alınca ya da öyle Google'dan ücretsiz indirince böyle bir şey olmuyor. Öyle öyle reklam çıkınca telefon falan dedim. Yani ne diyeceğimi bilemedim. O yüzden telefon falan dedim. Öyle eleştiriyorum yani kendimi şu burada. Neyse devam edelim.
Oh. Çok güzel burası.
Hasta oldum ya böyle. Ne güzel yapmışım ha. Arkadaşlar tabii bunu ben hiçbir yerden bakmadım. Hiçbir yerden bakmadım.
Çok güzel olmuş.
Buralarda kendisi büyümüş. Köprü. Oraya aslında ben video dışında kaydırak yapacaktım. Zaten öyle hiçbir şey konuştum. Ben buraya kay oyun parkı için kaydırak yapacaktım. <coughs> Ama yapamadım. Yanlardan öyle su çek. Öyle, öyle o yüzden köprü oldu. Yanlardan da şöyle su çektim. Ve bitti öyle.
Yok. Buralarda çok güzel park yaparız ya. Oh, oh. Birazcık aydınlatacağım kendime. Kendime azıcık aydınlatayım.
Komik espri oldum öyle kendimi aydınlatayım öyle. Ay, evet, tabitin ışığını aydınlatırken öyle öyle atasü öyle, öyle bir deyim olan aydınlanma sözcüğünü bununla karıştırdım. Ve birazcık kötü bir cümle de çıktı. Umarım beğenmişsinizdir ama. Neyse.
Çok güzel aydınlattım. Niye kapattı bana?
Taş attı diye öyle bir şey dedim. Niye? Çünkü gerçek hayatta öyle video çekerken öyle bacağımın canı çok fena yandı. O yüzden demiştim. Devam.
Herkes attı.
Yalnız birazcık ilerletelim. Şu belediyeyi ben kendim yaptım. Elmastan yaptım.
Değil mi?
Ben de anlamadım. Nereye bakıyorum? Bak bankaya giriyorum.
Hayır.
Ba- banka market nerede? Ben, ben marketi beğendim ha. Öyle otomatikman alışveriş yapabiliyorsunuz markette. De bu videoda market var mı bilmiyorum ya. Yok, market yokmuş. Evet, market yok. Evet, varmış market. Arkadaşlar kendimi eleştirmem burada bitti. Kendimi eleştirmem burada bitti. Başka yerleri eleştirmek istemiyorum. Yani ama isterseniz biraz daha vaktimiz varmış. Öyle en fazla on dakika, onuncu dakikalar çekebiliyorum. Öyle bilgisayardan. Öyle bir üç dakikamız daha var. iki dakika.
Yine telefon çalması ya. Ay ya. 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 Ya.
Arkadaşlar böyle çiçekli falan yol yaptım. Bu evleri tabii bu, bu öyle iki tane ev var ya. Hani bir tanesi kuvarsan iki tane havuz var, bir tane de şurada. İşte, işte bu evleri ben öyle benim tasarımım değil başka yerden baktım. Öyle yaptım yani. Öyle şu kuvars, öyle kuvarstan o ev, kuvars ev olan öyle kırk, kırk dört dakikada yapıldı. Ama aslında daha uzun sürdü kırk dört dakikadan. Ama videonun bazı yerlerini kesmiş adam. İşte burası ise, ise kırk altı dakika sürdü. Ama bayağı. Aa, domuzlar bu böyle bu Minecraft'ta elmas kasklı oluyor.
Elmas kaskı nereden bulmuş? Ya bizim domuzlar elmas kaskı takmaz.
Ben de anlamadım.
Ha.
Buraya çöp yeri yapmış. Buraya çöp yeri yapmış. Bakın öyle evin içinden de havuza çıkabiliyorsunuz. Öyle domuz yerden de görebiliyorsunuz. Tabii şurası sadece fıskiye eğlence için, öyle genelde orası kocaman havuz doldurmuyor. Parkur, parkur, pro pro parkur.
Hoppala, hoppala, hoppala.
Abi
Şuradaki yer, şuradaki kuvars, şuradaki kuvars direği öyle kırdım, kırdığım kuvarslar yok.
ne alakası?
Öyle kırdığım kuvars var ya, işte o kuvars öyle bu tasarımda yok. Ben kendim öyle koydum yani.
Ay, kolum çok acıyor.
Numara. Ameliyata gitmeliyim.
Yok.
<coughs> Bitti. Öyle nasıl tutturduysam on bir dakikaya hiç salise, hiç saniye salise yok.